Altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki.
Hmm, o kadar da çok yokmuş.
Sen ciddi misin? Hafta sonunda nasıl on iki kitap bitireceksin ki?
Belli ki Prenses Celestia'ya göre bitirebilirim. Yoksa onları bana vermezdi. Onu hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Ee, umarım uyumayı düşünmüyorsundur.
Baksana Spike, neden tatil yapmıyorsun?
Gerçekten mi?
Tabii ki. Bu kitaplar beni bir süre meşgul eder.
Hmm. Aslında hevesle yapmak istediğim bir sürü şey var. Dilini burnuna değdir. Ee, tamam. Göbeğini davul gibi çal. Tamam. Kirli ayaklarını kokla. Tamam. Ee, ama bu iş de sandığım kadar uzun sürmedi.
My little pony, my little pony, ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Ne yapsam, ne yapsam? Balonla dolaşacağım.
Spike emrinizde.
Olamaz. Bekle. Balon kaçtı. Üzgünüm. Çok ucuz atlattım. Eğer bilmesem karanlık ve korkutucu Everfree ormanında kaybolduğuma yemin edebilirim. Eh, bu da neydi? Hadi Spike. Ormanın yabani tehlikeli hayvanlarla dolu olması onlarla karşılaşacağımı göstermez. Ah! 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 Ah!
Sıkıysa beni yakalayın bakalım. Kaç!
Kaçıyorum, kaçıyorum. Ah, ah, İmdat! Ah, ah.
Oh.
Vay canına Applejack, bu harikaydı. O hızlı kurtlardan tıpkı bir roket gibi kaçtın. Hayatımı kurtardın. Sen hayatımı kurtardın.
Lafı bile olmaz Spike. Hadi artık dönsek iyi olacak.
Dostum, iyi ki buradaydın. Neden buradaydın?
İçinde kimse olmayan balonu gördüm ve ona bakmaya geldim. Sen de öyle değil mi?
Evet, ben de kaçan hava balonuna bakıyordum ve şimdi bu gizem çözüldü. Artık gidelim mi?
Eve kadar geldiğin için sağ ol Spike. Gerçekten çok naziksin. Ama yapmam gereken işlerim var. Sonra görüşürüz.
Ne işi? Ben yaparım.
Çok tatlısın ama senin...
Bırak bunu yapayım. Hayatımı kurtardın. İyiliğini ödemeliyim.
Hayır Spike. Dostları iyilik yapar. Ödeme falan yok, tamam mı?
Evet var.
Tatlım sorun değil. Buna gerek yok.
Applejack, anlamıyorsun. Bu işi gerçekten yapmam gerekiyor.
Tamam. Yapman gereken bir şeyi engellemek istemem doğrusu.
Harika. Şimdi ne yapayım?
Ee, Apple Bloom şurada küçük Packington'ı yıkıyor. Ona yardım edecektim ama belki yerime sen edebilirsin. Ne dersin?
Nasıl istersen. Applejack yardım etmemi söyledi.
Harika, yardıma çok ihtiyacım vardı.
Eh, Applejack ışıldadığını görene kadar bekle. Tadam!
İyi iş çıkartmışsınız.
Applejack, gitsem sorun olur mu? Kulüp toplantıma geç kalmak istemiyorum. Su dalışı için hazırlanıyoruz.
<laughs> Buna geç kalmak istemezsin tabii.
Su dalışı sevimli işareti, ben geliyorum.
Spike sen de gidebilirsin. İyiliğimin karşılığını ödediğine göre artık resmen ödeştik sayılır, öyle değil mi?
Ne? Aa, hayır. Ödeşmeye yaklaşmadık bile. Lütfen Applejack, sana yardım etmeme izin vermelisin.
Bilmiyorum Spike. Aslına bakarsan sana bir şey yaptırmaktan hiç hoşlanmıyorum.
Lütfen.
Gerçekten senin...
Rica ediyorum.
Buna hiç gerek yok.
Lütfen beni kırma.
Ah, pes ediyorum, tamam. Granny Smith'le pişireceklerimize yardım et.
Kek, kek. Applejack'e kek yapıyorum.
Ufak dostum Spike, bize yumurta verebilir misin canım?
Hemen geliyor.
Aa, ah, ah, affedersin Applejack. Hemen ortalığı temizlemeliyim.
Ee, yardımını takdir ediyorum tatlım ama bundan sonrasını ben halledebilirim.
Asla olmaz. Bu hem onur hem de görev. Bugün daha başlangıç.
Bu da neydi?
Hayatımı kurtardın. Ejderha Spike kurallarına göre bir hayat borçluyum ve sana hizmet etmeliyim.
Peki Twilight'a ne olacak? Onun da yardımına ihtiyacı yok mu?
Heh, haklısın. Twilight'a haber vermeliyim. Umarım çok gücüne gitmez. Hemen dönerim. Hadi Spike. Burada ahlaki ejderha kurallarından bahsediyoruz. Bunu yapmalısın. Twilight'la arkadaş kalmayacak değilsiniz ya. Ama eskisi gibi olmayacak. Ama olmak zorunda. Twilight, Applejack beni korkutucu ejderha yiyen kurtlardan kurtardı.
Hı hı.
Ve bildiğin gibi ejderha kurallarım var. Ve bu yüzden hayatımın kalanı boyunca ona hizmet etmem gerekiyor. Umarım anlıyorsundur.
Hı hı.
Sana yardımcı olmak benim için bir onurdu.
Bana uyar.
Sorun olmaz dedi.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Yani Twilight'ın onayıyla kurallarıma uyup sana hizmet edeceğim. Şey, yani sonsuza kadar.
Ee, dinle tatlım. Ejderha kurallarına gerçekten saygı duyuyorum. Gerçekten ama sürekli bana hizmet etmeni kabul edemem. Anla beni.
Lütfen Applejack, ejderha kurallarım benim parçam. Kendime dürüst olmalıyım. Yapmama izin vermezsen asla onurlu bir ejderha olamam.
Ee, tamam. Seni onursuz bir ejderha gibi hissettirmemeliyim, öyle değil mi?
Harika. Bundan sonra isteğin benim için bir emirdir.
Ee, oh, e, tamam. Ee, senden şey istiyorum. Ee, ben... Ne? Hmm. O, yaptığın keklerden birkaçını şeye götür.
Rarity'ye mi?
Ee, evet, tabii ki.
Ben de yardım ettim.
Ay.
Çiğnerken daha güzel görünüyorsun. <laughs> Çiğnerken kim güzel görünür ki? Biraz daha yemeyecek misin?
Öğle yemeği yemiştim.
Saat sabahın onu.
Kahvaltı, kahvaltı yapmıştım.
Aa, tamam.
Belki de tabağını götürüp mutfakta yıkayabilirsin.
Nasıl istersen.
Bu da neydi böyle?
Ah, Spike'ı Everfree ormanında kurtlardan kurtardığım için şimdi bana hizmet etmesi gerektiğini düşünüyor.
Aa, ah, bir aynını bana yapsın diye neler vermezdim. Ona dolaplarımı düzenletir, toz aldırır, dikiş diktirirdim.
Tamam, anladım. Birinin senin işini yapması her zaman hayalindi. Ama Spike'ın borçlu olduğunu düşünmesi doğru gelmiyor. Kekini tattın. Bazen yardım pek de işe yaramıyor.
Buralarda hiç süpürgen var mı acaba?
A J, Rarity neler oluyor?
Applejack Spike'ın hayatını kurtarmış, Spike de ona sonsuza kadar hizmet edecekmiş.
Güzel. Ne yaptırıyorsun? Çamaşır yıkama, oda temizliği, bitmemiş romanını yazdırma. Benimki dünyanın en iyi havacısı olan bir Pegasus'un Thunderbolt'ların başına geçmesiyle ilgili.
Bu olağanüstü zekice taslak cümlesi nereden aklına geldi acaba?
Birden geldi.
Bana sonsuza kadar hizmet etsin istemiyorum. Ama nasıl durduracağımı da bilmiyorum.
Çok kolay. Çok çok zor bir şey yapmasını iste.
Bilemiyorum. Yaralanmasını hiç istemem.
Yapma. Yaralanmaya fırsat bulamadan bırakacak. Sen bana bırak. Şey Spike, yumruk çalışması yapmam için Applejack samanları dizmeme yardım edecekti. Ama bugün kendimi çok güçlü hissediyorum.
Öyle mi?
Evet, öyle. Saman yerine sert kayalarla çalışacağım.
Kayalarla mı?
Evet, koca kaya kuleleri. Ve sen yapacaksın.
Ben mi?
Evet, yani Applejack'e yardım etmek istiyorsan.
Ederim. Bu Spike ejderha kuralı.
O zaman başla. Hmm, güven bana. Tereyağından kıl çeker gibi olacak. Ay, üç kayadan sonra pes eder sanmıştım.
Ah, olamaz. Ben olsam ona verecek işim yokmuş gibi yapardım.
Bu yükseklik iyi mi?
Fazlasıyla iyi. Aşağı in Spike.
Kötü haber, koca bir kaya kulesi yapabildi. İyi haber, koca bir kaya kulesini parçalamam lazım.
<laughs> Başarabilirsin. <laughs> Başaracaksın.
Bu muhteşemdi. Tekrar yapacak mısın Rainbow Dash? Applejack tekrar yapabilir. Ve Applejack derken kendimi kastediyorum.
Ay, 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 tabii. Ay, ay, neden olmasın?
Olmaz. Yani bence Rainbow Dash'in yardıma ihtiyacı kalmadı. Benimkine ihtiyacı yok değil mi Rainbow Dash?
Hmm. Evet, sanırım öyle. Şimdilik.
Bence de öyle. Aklıma yardım etmeni gerektirecek bir şey gelmiyor. Başka bir şey yapmana gerek yok yani.
O, yani aklına başka bir şey gelmiyor mu?
Aynen öyle. Başka bir şey yok. Bir şey yapmanı istemiyorum.
Yardım etmezsem nasıl onurlu bir ejderha olacağım?
Bence şey...
Belki de yardıma ihtiyacın olduğunu bile bilmediğin şeyler vardır.
İhtiyacı olsa bence bunu fark ederdi.
Ama etmedi. Applejack yardıma ihtiyacı olduğunu anlamalı. Mesela belki sırtın kaşınıyordur.
Bu çok iyi geldi. O harika.
Gördün mü? En sevdiğin şarkıyı hatırlamıyorsundur. Ejderha ne kadar tatlı bir şey. Mücevher vermekten fazlası gerekiyor.
Bence en sevdiği şarkı o değil.
Ya da nefes almana yardım edeyim.
Nefes almamam kesinlikle benim...
Gördün mü? Yardım edebileceğim bir sürü şey var. Senin onları düşünerek canını sıkmana gerek yok ki.
Hayır düşüneceğim. Bırak düşüneyim.
Nasıl istersen.
Twilight! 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 E? E?
Au!
Affedersin, korkutmak istememiştim.
Ah, hayır, sorun değil. Zaten ara verecektim. Neler oluyor?
Spike ejderha kurallarını dinleyip onu kurtlardan kurtardığım için sonsuza kadar bana hizmet edeceğini söyledi ve sence sorun yokmuş ama ben... E, şey bana sana söylediğini söyledi.
Bekle, ne?
Ama e, sanırım sen pek dikkatini vermedin değil mi Twilight?
Hmm, belki biraz.
Öyle kolayca bırakmayacağını bilmeliydim. Artık olanları biliyorsun. Belki onunla sen konuşabilirsin.
Ah, Applejack keşke olsaydı ama ejderha kurallarından bahsediyoruz. Ejderha kurallarının bir ejderha için önemini bilirsin.
Anlamaya başlıyorum.
Hmm, Spike'ın sana borcunu ödemiş gibi hissetmesinin başka bir yolu daha var.
Yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş.
Pekala. Planımız şu. Spike'ın hayatımı kurtarması gerek.
Seni bir topla eşek arısı yuvasına fırlatıp Spike'a bir kelebek ağı verelim. Seni yuvaya çarpmadan ve eşek arısı sokmadan önce kurtarsın. Ben de bunu takayım.
Hayır. Planım şu. Bana kurt saldıracak.
Ha?
Yine de bıyık takabilir miyim?
Ben işaret verince Pinkie Pie'la Rarity peşlerinde kurt varmışçasına ormandan çıkacaklar. Ben de koşmaya başlayacağım. Sonra toynağım sıkışmış gibi yapacağım. Spike'tan beni kurtarmasını isteyeceğim. O da kurtaracak ve ben de korkunç kurttan kurtulmuş olacağım. Hayatımı tehlikeden kurtarınca Spike ödeştiğimizi düşünecek. Herkes anladı mı?
Hı?
Elimden geleni yaparım.
Hı hı.
Size bir sorum var.
Evet. Hayır.
Hı, öyle olsun.
<clears throat> Rollerimizi oynamaya hazırız ama sen kendininkine hazır mısın Applejack?
Nasıl yani?
Bize gergin anlarda en iyi halini göster.
Ee, oh, şey, bu nasıl, nasıl, şey, ben...
Kesinlikle berbat. Tamam, bu iş ciddiyet gerektiriyor. Şimdi ön ayağını alnına bu şekilde kaldıracaksın.
Applejack!
Zamanımız yok, işte geliyor. Ee, buradayım Spike.
Bir şey daha yapmamı istemiştin.
Evet, şey, şu yaprakları bir araya toplayabileceğini umuyordum ve bir daha sonra...
Evet, elbette. Ah, bu arada tatlı elma bahçesinde yirmi dört milyon beş yüz altmış yedi bin sekiz yüz otuz yedi çimen varmış, saydım.
Her birini saydığına inanamıyorum doğrusu.
Ama sen istedin. Onurlu bir ejderha ve ejderha kurallarımın takipçisi olarak...
Bu çok inandırıcıydı.
Hı?
Orman kurdu! Ah, işimiz bitti. Gördün mü? İşte böyle.
Oh, oh, hayır. Hayır. Toynağım iki taşın arasına sıkıştı. Kaçamıyorum. Ama ben e, gergin olunca dona kalırım. Yardım et. Yardım et Spike. Spike yardım et.
Bir dakika bekle.
Hayır hayır. Sakın bekleme. Şu korkutucu orman kurdundan beni kurtar hadi.
Şey, korkutucu olabilirdi. Tabii sahte olmasaydı. Pençelerinin duruşu benzemiş. Kükreyişi de fena değil. Yüzündeki detaylar çok iyi. Ama bir şey unutmuşsun. Nefesini. Gerçek bir kurdun nefesi bir kilometre. <laughs> Çok geç. Ben çoktan... Ah!
Aa, bu orman kurdu.
Oh, oh, oh. Ha?
Orman kurtları!
Oh, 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 oh.
Oh, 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 oh. Ah! Olamaz. Applejack, hadi.
Olmuyor. Gerçekten sıkışmış.
Oyalanmayalım, gidelim. Hadi.
Hadi, hadi. Bırak beni Spike. Buradan kaçmam gerek. Şu ejderha kurallarını boş ver ve bir an önce git.
Hayır. Seni kurtarmam gerekiyor.
Ha?
Gidelim buradan. Aa! Aa! Aa!
Siz orada ne yapıyordunuz? Arkamızdasınız sanmıştım.
Toynağım sıkıştı ve orman kurdu peşimizdeydi.
Bekle, gerçekten mi sıkıştı?
Hı hı.
Ama Spike bir çakıl alıp o koca orman kurdunun tam ağzına fırlattı ve benim hayatımı kurtardı.
Lafı bile olmaz.
Kesinlikle olur. Tabii ki başta o sahte orman kurdu saldırısını yapmasaydım yardıma ihtiyacım olmayacaktı.
Evet. Onun amacı neydi peki?
Ee, bu kural olayı senin için çok önemli ama gelecekte böyle bir şey olursa benim sözümü dinleyip dostlar böyle yapar deyip orada bırakalım, olur mu? İnan ki sen hepimizin gözünde çok huzurlusun.
Kabul ediyorum. Ama birinin diğerini kurtarmasını gerektirecek durumlardan kaçınsak daha iyi olmaz mı?
Ee, o zaman anlaştık.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sen olmasan ne yapardım bilmiyorum.
Hayır cidden, hayatımda olduğun için esas ben sana teşekkür ederim.
<laughs>
My little pony. My little pony. My little pony.